O inşaat işi falan yaptı ya.
Bu üç tane şeyin herhalde. İki tane de senin. Tamam. Diğerlerini ayarlayalım.
Peki bundan başka yok mu şimdi?
Şimdi e, bu sizin abi.
Bundan başka yok.
Bir, bir misiniz hepiniz?
Aradıktan sonra.
Ha. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle e, buralara kadar gelmişsiniz, zahmet etmişsiniz, sağ olun, ayaklarınıza sağlık. E, bundan önce de söylemiştim, e, Uşak ve Sivaslı'nın Ramazan-ı Şerif'ini kutlarken dedik ki Sivas'ta her eve ama her eve ayrım yapmaksızın A partisi, B partisi, C partisi demeksizin sistemlerimize ve çalışmalarımıza devam edeceğiz demiştik. Ve şu anda ekmeğimiz, işte pidelerimiz, Ramazan pidelerimiz Sivaslı'da Halk Ekmek adı altında yedi tane satış noktalarında bir yirmi beşten, e, normal ekmeklerimizle sabahları sıfır yetmiş beş kuruştan halkımıza e, yediriyoruz, servisliyoruz. Halkımız da memnun. Her şey Sivaslı için. Sağ olun, var olun, teşekkür ederim.
Evet Sayın Vekilim.
Evet, ilk önce Sayın Belediye Başkanımıza, belediye meclis üyelerimize, Sayın yönetimimize, Sayın ilçe başkanımıza, e, İl Genel Meclis üyemize, e, Engin Bey de burada, e, bütün burada olan arkadaşlarımıza e, Sivaslı için verdikleri emekten dolayı hepsine gerçekten tek tek teşekkür ediyorum. Tabii e, Sivaslı Halk Ekmek Fabrikası'ndayız şu anda. E, vatandaşımızın en hassas olduğu aylardan birinde e, Ramazan ayındayız. Buradan tüm vatandaşlarımızın Ramazan ayını mübarek olsun diyorum. Tuttukları oruçların Allah katında kabul olmasını diliyorum. Tüm vatandaşlarımızın e, özellikle bu pandemi zamanında sağlıklı ve huzurlu iyi günler diliyorum. E, buradan Sayın e, Başkanımıza, e, fabrikada çalışan tüm e, çalışan personel arkadaşlarımıza emeklerinden dolayı hepsine teşekkür ediyoruz. E, çünkü neden bunu özellikle teşekkür etme ihtiyacını duydum? Şu anda pandemi zamanında birçok vatandaşımız gerçekten işinden oldu. E, tabii ki işinden olunca evindeki aş konusu da sıkıntı. Aşıyla alakalı sıkıntı var. Evindeki mutfağındaki kaynayan yemeğiyle alakalı sıkıntı var. Ama en önemli gider tabii ki ekmeğimiz. Bugün e, Ramazan ayında olma e, icabıyla e, her Ramazan ayında bütün e, seksen bir ilde dokuz yüz yetmiş ilçemizde ekmek fabrikaları e, biliyorsunuz pide üretiyor Ramazan ayında. Burada da Sivaslı Belediye'miz Halk Ekmek Fabrikası'nda pideleri üretmiş gördüğünüz gibi.
Buradan e, birçok e, yerde pide e, dört T L olmasına rağmen e, Sayın Başkanımızın ve de değerli yönetici arkadaşlarımızın e, Sivaslı'daki yaşayan tüm vatandaşlarımıza pideyi bir yirmi beş T L maliyetin bile altında verip e, bir nebze olsun bu ekonomik sıkıntı içerisinde pandemi zamanında olan vatandaşlarımıza destek olduklarından dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde normal ekmek de yetmiş beş kuruştan veriliyor. Bu daha önce sizlere söylediğim gibi bugün bir ev ortalama beş ile altı tane ekmek alır veya dört beş tane pide alır. Yani yaklaşık e, bir T L'den düşündüğünüzde beş altı T L bir günde ekonomi demek. otuzla çarptığınızda yüz elli T L e, bulan bir rakam ediyor. E, bugün yüz elli T L'de bir, e, üç kişilik veya bir dört kişilik bir ailenin aylık elektrik faturasının belediye tarafından karşılanması demek. Onun için e, bu yaptığı e, destekten dolayı Sayın Belediye Başkanımız Hürriyet Şafak'a ve de Sayın e, bütün meclis üyelerimize, Sayın ilçe başkanımıza, İl Genel Meclis üyemize, e, biz de e, Özkan Yalım olarak bir nebze de ben katkı sağlayabildiysem e, bütün vatandaşlarımıza tekrar e, Sayın Belediye Başkanımızın ve de yönetimimizin yaptığı bu e, vatandaşımızın ekonomik e, sıkıntılarına ka-, e, yaptığı katkıdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Buradan tekrar tüm vatandaşlarımızın Ramazan ayını tekrar e, mübarek olsun deyip önümüzdeki sağlıklı günlerde tekrar görüşmek dileğiyle hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Ve bir tane pide. Bir tane. Bir tane. Ekmek pide. Oh. Bir tane. Aha. Ve
Evin arka tarafı, hastanenin evinin arka tarafında o şey, e, bütün sorumlusu var. Aynen. Orada köşede yer var. Orada şey oraya. Ramazan'ın dinlendiği. Bak, şey, şeye alalım. Hem, hem senin fiyatını alalım, hem de onu ben de
Bana hayırlı uğurlu olsun.